Herkese merhabalar. Bugün pratik bir şekilde tiramisu yapacağız. Kedi dilimizde. Akşam iftar için. Şimdi size gelin malzemeleri tanıtalım. iki paket kedi dilimiz var. beş yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı buğday nişastası, iki yemek kaşığı un, üç su bardağı süt, iki yüz gram labne peyniri. Labne peyniri yerine mascarpone peyniri de kullanabilirsiniz. Ee, ülkemizde biraz pahalı olduğu için daha çok labne tercih ediyoruz. kırk gram kadar kaşar, yani bir kibrit kutusu büyüklüğünden biraz daha fazla. iki adet yumurta sarısı, iki buçuk yemek kaşığı e, granül kahve, bir tane de vanilyamız var. Şimdi muhallebimizi yapacağız. Ardından da pastamızı yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle malzemelerimizi tenceremize koyuyoruz. Toz şeker, un, nişastamız, sütümüzü ilave ediyoruz. Azar azar. Bir yandan da karıştırarak. Karıştırmaya devam ediyoruz bu şekilde. Yumurta sarılarımızı ekliyoruz. İyice karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Ta ki böyle üzeri baloncuk baloncuk olup kaynama kıvamına gelene kadar. Vanilyamızı şimdi koymuyoruz. Yani ben öyle tercih ediyorum. Ee, biraz koyulaştıktan sonra ilave edip çırpacağız. Evet, koyulaştı artık. Şimdi vanilyamızı ekleyeceğiz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi kaşarımızı ilave ediyoruz. Ve çırpmaya devam edeceğiz. Şimdi labnemizi koyuyoruz. Labnemizi koyduktan sonra çırpma işlemine geçeceğiz. Şimdi çırpma işlemine geçiyoruz. Yaklaşık bir beş dakika kadar bu şekilde çırpacağız.
Evet, artık pamuksu bir kıvama geldi. Bu yeterli. Şimdi ocağımızı tekrar alıp bir dakika boyunca karıştırıp altını kapatacağız ve soğumaya alacağız. Evet, muhallebimiz hazır. Yani tiramisu'muzun harcı. Şimdi kedi dillerimizi ıslatmak için granül kahveli karışımımızı yapacağız. Bir buçuk su bardağı ılık su. Dediğim gibi kahvemiz de burada. Şimdi bunu güzelce iyice karıştıracağız. İyice eriyene kadar. Evet, farkında olmadan mükemmel bir espresso yaptım. Ama şu an içemeyeceğim. Bir paket kedi dilimizde şöyle iki paket, yani yirmi dörtlü bir şey çıkıyor. yirmi dört adet. Şimdi içimizden biraz alacağız ve kek kalıbımıza ya da hangisini yapacaksak borcamımıza tabanına biraz süreceğiz. Kedilerini yerleştirirken daha sıkı tutması için şu şekilde kahvemizi batırıp tabanımıza yerleştiriyoruz. Hepsi tek tek ıslanıp nemlenene kadar bu şekilde devam edeceğiz. İlk katımızı bu şekilde dizdikten sonra şimdi muhallebimizden süreceğiz biraz üzerine. Bu şekilde üzerini tamamlıyoruz. Şimdi bir kat daha çıkacağız üzerine. Yine aynı şekilde kahvemize batırıp dizmeye devam edeceğiz. Aynı şekilde. Bu şekilde. Muhallebimizin geri kalanını pastamızın üzerine bununla sıvayacağız. Daha sonra da servis etmeden önce bir tane süzgeç yardımıyla kakaomuzu serpeleyeceğiz. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde yayacağız bunu. Kremamızı.
Pastamız hazır. Artık soğumaya alacağız. En az dört saat dinlendirin bunu. Dinlendirdikten sonra servis hazırlayacağız. Kakaosunu vereceğiz ve kesimini yapacağız. Evet, tiramisumuz beş saat boyunca dolabımızda dinlendi. Şimdi kakaosunu vereceğim. Kakaomuzu da verdik. Evet, tiramisumuzu da bu şekilde servis edeceğiz.